Bunlar. Biz dedik havayla atabilirsek biz bunu, bu pisliği sudan tasarruf sağlarız. Manuel hava üreten bir klozet kapağı tasarladık. Klozet kapağımızın altında contalar var. Sızdırmazlık sağlıyor. Ee, bu sızdırmazlık sayesinde havamızı manuel ürettiğimizde manuel çok güçlü bir hava üretiyor. Hiçbir şey bırakmıyor burada. Ee, bu sefer e, sifonu ortadan kaldırmış oluyoruz. Sifon kullanmıyoruz ama bir litre su kullanmak zorundayız. O bir litre de olası sıçramaları temizlemek için taharet musluğunu açıyorsunuz. Yani yeni klozetlerde ben sifonu ortadan kaldırdım. İşte e, taharet musluğundan kullanıyor. Bir litre kullanıldığı için açıyorsunuz, e, atıyorum sıçramaları temizliyorsunuz suyla, o taharet musluğundaki suyla. Bir litre dolunca zaten o S dolmuş oluyor. O S aynı zamanda çekpark vazifesi yapıyor. E bir de e, bir dahaki kullanımda da kaydırıcı vazife yapıyor. Yani bu e, bu sayede yüzde yetmiş su tasarrufu sağladık. dört kişilik çekirdek bir ailede yıllık e, otuz bin litre su parasından tasarruf sağlıyor. Aslında on beş bin litre tasarruf minimumda yapıyor ama sen kullanmadığından dolayı atık da ödemiyorsun. Dolayısıyla otuz bin litre su parası cebinde kalıyor bu minimumda. Maksimumda altmış bin litre su parası cebinde kalıyor. Çünkü biz beş litreyi hesaba aldık. beş litre olarak hesapladık. Piyasada kullanılanlar beş litre. altı litre kullanılıyor. Biz dedik ki bizimki bir litre kullanıyor. beş litre tasarruf sağlıyor. Buradan yola çıktık. on litre kullanılıyor katı atıkta. Oradan çıkarsan maksimumda altmış bin litre cebinizde kalıyor.
Size sağlık. Peki e, ilgilenenler varmış galiba.
Sağ olun. Ha, var. Var. Ee, o zamanlar ilgilendiler ama dönüş yapmadılar. Yani Eczacıbaşı'yla Duravit ilgilendi bunlar. Ee, büyük ihtimalle onlar bakıyorlar Avrupa'da patentini al almazsan şey yapsınlar, taklit etsinler. Para ödemek istemiyorlar. Ama ben P C T başvurusu yaptım. Ee, Avrupa'da öyle bir hata yaparlarsa e, evet ben hemen toplatma yapamam ama dava açarım. P C T belgem elimde olduğu için onlardan önce bende olduğu için dava atıyorum üç dört sene sonra yine kazanırsın.
Vallahi hocam harika bir şey oldu.
Ürün evet güzel bir ürün. Allah razı olsun.
Var mı hocam? Yani geçen
Ya benim zaten var. Ben e, bugüne kadar sanayiye kazandırdığım patentler var. Ben mesela e, Alfa gruba, Kayseri'de Alfa gruba iki bin beş yılında bir patent devri gerçekleşti. E, iki bin on bir yılında Konya'da proses inşaata bir patent devri gerçekleşti. Şu, şurada gördüğünüz Ürünlerin hepsi bende patentlidir. altı tane ürün var burada. altı tane ürün var.